Lazer fişi infaz diyor. Ege Bozkurt'ta af yok beyler. Vurdum. Hop hop Arda, pardon Arda. Vay şey. Oha, kim vurdu? Kaldırdım beyler. Abi ya. Sonraki el gold. Lazer. Ya Karagöl uç git buradan ya. Ne oynatayım? Arda Bey söyleyin bakalım. Söyleyin Arda Bey. Orada adım oradan KZ diyor. Geri zekalı herhalde. Yok abi, çark oynatmayacağım. Çark. Bu çok uzun. Fındık kısa oğlum. Fındık kısa ve öz. Değil mi Karagöl? Fındık kısa ve öz. Ay senin Quarex'ine yeter be. Sulu mu susuz mu ilk yazanı alacağım. Susuz mu? Ben herkese susuz yaz. Freeze'i bozmuyorum. Bozmuyorum. Oyunu başlamıyoruz. Herkes bak yapmasın açıkçası. Dediklerimin tersi geçerli, başlıyoruz. Kua, Yasir, Karagöl, Arda Bey ve dur dur. Dur bot dur.
Biliyorum biliyorum. Evet biliyorum. Sen şimdi buradan tutayım yere vurayım mı? Ha? Vurayım mı yere? Vay na. Tamam hadi at verene. Attın mı bir? 3. Sen bir daha bu oyunu oynama. Efekt demiş miydim? Evet dedim. Çekin testereleri. Aşağıyın. Hangi testere? Arda. O kullandığım bomba ne marka? Söylesene be. O bombayı atanı. Arda bak hep oynatmayacağım. Gömülen ölür değil. Aa, bunu hiç oynatmadım. Haydi. Aa. Hadi herkes level kastı. Ay Ege Bozkurt kolsuz. Ya yeter be. Kolaydı. Şimdi bir şu sayıyı bilen kazanır hiç oynattım mı? Aklımdan bir sayı. 10'a 40 arası. Arda o bombayı sana. Neyse. Sen hala videodasın değil mi Arda? Ben yine sayıyı bilen kazanır oynatacağım. 10 ile 40 arası. Hayır. Doğru. Arda dışı herkes ki. Arda dışı herkes ki. O bombayı var ya.
Oğlum yeter lan. Oynatıyorum oğlum. Bir seferde gömülen ölür. Al. Hadi lan hızlı normal komutlarım 1 2 3. Yavaş komutlarım, ay hızlı komutlarım 1 2 3. Normal komutlarım 1 2 3. Şu gömülen ölsün. Böyle yapacağım. Dedim ki yavaş komutlarım 1 2 3 dedim. Yavaş komutlarım 1 2 3 hızlı dedim. Yavaş komutlarımı da tamam hadi. Ama dediğimi anladın değil mi Arda? Bak mesela <laughs> hızlı komutlar var ya, onları yavaş komutu aldım, yavaş da hızlıyı aldım. 1 2 3 1. Hatta şunları dur. Tamam. 1 2 3 1 2 3 1 2. Ay ay ay. Son bir alacağım dedim Arda. Ay adam ölüyordu lan. Sıfıra basayım derken yanlışlıkla bire bastım. Gelsen Arda. Ne ayarları oğlum? Kodum yok ki. Ne ayarları? Ya ne yapıyorsun be? Keşke God var deseydim. God. Sonraki el God. Şu an ben bir uzaklaşayım. Hatta bakın yerime de. Aynen gelin Discord'da Arda size bir yetki yazsın. Değil mi Arda? Senin elin hiç hoş durmaz. Aa açtım. Gel. God yani sonra gel. Hani hani hani.